Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber tabletimi sıfırladım. O yüzden hızlıca sizlere yüklediğim oyunumu beraber kuracağız. Hemen oyunuma girelim. Oyunun adı Avatar World. Eğer ID'lerinizi paylaşırsanız beraber oynayabiliyoruz. Oyunumuz açılıyor. Evet, girelim. Arkadaşlar burası bu şekilde. Her yer. İlk öncelikle ben karakter oluşturacağım. Ben oyunu şöyle düşündüm. İlk önce böyle nasıl diyeyim böyle yani çocukluktan büyüklüğe doğru mu olsa yoksa direkt büyüklükten mi olsa? Yani direkt büyüklükten olsun. Size sadece şu an karakter ve bazı ya bir ev yaparım ya da sadece karakter yaparım, bilmiyorum şu an. Ten rengimiz güzel. Gözleri güzel bence. Kaş ekleyelim. Şöyle olabilir. Sarışın olsun. Şöyle güzel. Bu çok koyu oldu ya. Şöyle yapalım. Saç olarak da arkadaşlar böyle bir saç var. Belki bu olabilir. Yine de bakalım. Evet, bu olsun. Sarışın olacağı için saçımı da ekliyorum. Buradan da şöyle bir saç olabilir. Tabii ki bıyık olmayacak. Şapka da istemiyorum. Takı. Ne de bakayım. Gerek yok şu anlık. Arkadaşlar eğer beğenirseniz böyle yine böyle bunun devamı gelir. Üst tabii ki buradan olmayacak. Böyle. Alt olarak ne seçelim? Böyle olsun. Ya da üstünü değiştireceğim. Şöyle. O zaman altını değiştirelim.
Evet, böyle daha güzel oldu. Burada arkadaşlar böyle bunlar böyle şey var. Ben böyle yapmak istemiyorum. Bu şekilde bence gayet güzel oldu. Gözleri böyle. Kaşlarını da seçelim. Arkadaşlar şimdi bu ikisini yaptım. Bir tane de direkt böyle bir şey yapacağım. Bu da eşyaları falan taşımak için böyle. Hayvan yapalım mı? Bir tane hayvan yapacağım. O da kedi olsun. Bu şekilde pofuduk. Küçük küçük olsun. Adını da arkadaşlar yorumlara yazın ne olsun. Ama rengi böyle olmadı. Bir daha krem bir şey. Böyle yaptım. Bence böyle güzel. Böyle şöyle daha güzel olabilir. Hmm, ağzı da normal bir ağız olsun. Tamam. Şimdi arkadaşlar istediğim kadar karakter oluşturamıyoruz. En fazla oyun bence çok güzel. Zaten daha önce bu oyunu oynamıştım. Arkadaşım şimdi değil. Ama tabletimi sıfırlamak zorunda kaldım. O yüzden her şeye baştan başladım. Arkadaşlar şimdi bir yere gideceğiz. Havayı da şöyle. Sabah olsun. Burada karakterlerin direkt dönüştüğü yere gidiyoruz.
Arkadaşlar, şimdi burada bir kartımız var. Bu oyunu yüklerseniz herkese var. Şimdi kartımızı koyuyoruz. Hediyemiz çıktı ve bir kulaklık bu şekilde çok güzel. Böyle takıyoruz. Bir de arkadaşlar, bu şekilde paramız oluyor. Buradan da böyle yumurta açıyoruz. Arkadaşlar, böyle çok eğlenceli bir oyun. Siz de yükleyin, beraber oynayalım ama ID'lerimizi paylaşmamız gerekiyor. Neyse. Arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Hepinize bay bay.